Atletizm Ansiklopedisinde bugün duayen spor adamı Abdullah Kökpınar var. Armağan Darılmaz soracak, Nazmi Balasa soracak, Abdullah Kökpınar yanıtlayacak. Armağan abi buyurun.
Sayın Başkanım, size iki sorum olacak. Birincisi, nerede, hangi tarihte doğdunuz?
Niğde'de doğdum. bin dokuz yüz yirmi yedi doğumluyum.
Teşekkür ediyorum. İkinci sorum, askerlik gibi son derece meşakkatli ve sorumlu bir görevi ifa ederken atletizm sporuna nasıl başladınız? Bunu öğrenmek istiyorum.
Şimdi ben e, Kayabaşı Mahallesi'nde oturuyoruz. Kayabaşı Mahallesi'nin alt tarafında Topçu Alayı var. Topçu Alayı'nın atlar için yapmış olduğu bir manej var. Bir gün beden eğitimi öğretmeni dedi ki, şu tarihte kazalardan gelecek atletlerle birlikte Niğde şampiyonası yapılacak dedi. Bunu öğrendikten sonra o topçu alayının manejlerinde koşmaya başladık. Öyle bir gruptuk ki on on beş kişi vardık. Bu arkadaşlar başladı koşmaya. Bir süre sonra biri, daha sonra ikincisi falan derken en son ben kaldım. En çok tur ben attım. Bu atınca bunun üzerine ertesi gün o beden eğitimi öğretmenine Abdullah Kökpınar çok iyi koşuyor hocam dediler. O Niğde şampiyonasına katıldık. Bizi takıma aldı. Kazalardan gelen atletlerle birlikte yarıştık. Bor yolunda başladı yarış. Ee, şeyde stadyumda sonlanacaktı. Ben o yarışı da kazandım. Ee, bir e, Balkanlı bir arkadaşım vardı. Biraz daha uzundu. O da ikinci oldu. Sonra Ankara'ya takım seçildi. Ankara'ya geldik. Stadyumda başlayan yarışı hipodromda devam ettik. Oradan akan dere var hatırlarsanız.
Merhaba.
O dereyi geçtikten sonra stadyumun içine girdik. Orada sonuçlandı. Takımı başarılı oldu Türk, Türk bizim Niğde takımı. Ondan sonra hoca çok mutlu oldu. Bizi aldı trenle seyir geldik Ankara'ya. Trenle de döndük.
Trende biraz etrafı seyretmek için e, cam açıktı. Biraz da orada üşütmüşüm. Annem babam gittikten sonra biraz grip olduk herhalde. Çok üzüldüler. Ne oğlum kendine bakamıyorsun, edemiyorsun falan tarzında. Böyle bir hatıra olarak geçti. Ve o e, öyle başarılı olduk yani.
Evet, teşekkür ediyorum hocam.
Ya atlet at,
Yani koşu kabiliyetimi o yarış ortaya koydu.
Evet.
Topçu alayındaki,
atletizm atletizme başlangıcı bu şekilde.
evet,
Çok güzel.
E, peki hocam atletizme başladınız. Sonra Silahlı Kuvvetler yılları ve Silahlı Kuvvetlerin altın çağları spor alanında ve sizin orada yaptığınız çok güzel görevler, üstün görevler var.
evet.
Onlarla ilgili bizi bilgilendirir misiniz lütfen?
E Şimdi <clears throat> tabii koşu yeteneğimin olduğunu öğrenince e, askeri liseye girme arzusu şey yaptı. Ortaokulu bitirdikten sonra Konya'daydı. İkinci Cihan Harbi'nde Atatürk subay kaynağının zayi olmaması için İstanbul'daki Kuleli'yi Konya'ya almıştı.
Müthiş.
Konya'da
Bunu bilmiyoruz hiç.
her sınıf ayrı ayrı bir mesafelere yerleşmiş. Oradaki binaların durumu nedeniyle. Orada da tabii girişte bir seçme yarışması oldu. Yani sporda şey yaptılar.
Hı hı.
Grup halinde başladık. Son tura gelince ben atladım, birinci geldim. Ondan sonra beden eğitimi öğretmeni gel gel dedi, sen bize çok lazımsın tarzında. Kuleli'de de çok Konya'daydık yani.
Hı hı.
Son sene son sene İstanbul Çengelköy'e, Kuleli'ye
Kuleli Konya'daydı o zaman, evet.
Geçildi.
gittik. Oradan mezun oldum son seneyi.
Ve sonra
Sonra işte atletizm şeyimiz biraz ön plana çıktı böylelikle. Görüldü. Orada da birinci oldum. Konya'da şampiyonalar vardı. Orada başka Konya iline ait kulüplerin atletleriyle falan şey yaptık. Neydi o şey, şimdi ismini unuttum. Oraya gittim, gidip gelecektik. Oraya gidip geldik. Ben yine şampiyon oldum orada.
Maşallah.
Siviller arasında da Konya'da. Marem, Barem neydi? Meram.
merhaba.
Evet,
Meram, Meram.
Meram.
evet.
Meram'a kadar gittik geldik. Hükümet meydanında bitti yarış. O yarışta da ben birinci olunca Kuleli'de beden eğitimi öğretmeni bizi e, şey yaptı. Çok e, tuttu, himaye etti. Bir gün, üç günde bir nöbet tutuyorlardı. Üç tane çünkü şey vardı, kısımlar. Altı kısım vardı.
O, o şeydi, sen burada gıdanı alamazsın, edemezsin dedi. Kendi grubunun iki sınıf, o grup bir grup, iki sınıf bir grup, öbür de üç sınıf İngilizce, Almanca ayrı bir sınıftı iki tanesi. Onların birer subayları vardı, şey subayı, kısım subayları. Sen bakmış nöbetinde bizim masa tamamen dolu, sekiz kişi. Bir bakmış kendi grubunun en arka kısmına, orada üç kişi o yemek yiyor. Beni tuttu oraya götürdü. E ben de hani orada bir şey vardır, aç göten falan diye de bir tabir var askerler arasında, aç göten. Yani doymak bilmeyen falan tarzında.
Doymak bilmez. <laughs>
Ondan sonra dedi ki e, ben utandım yani o, o çoğu arkadaşlar, arkadaşlardan. O nöbet bitince ben kendi masama gittim tekrar. İki, üç gün sonra te- sırası geldiği zaman geldi yine bu beni aldı kulağımdan tuttu yine oraya götürdü. Ondan sonra tabii bir süre sonra yine masama gittim öyle o o öyle öylece şey yapmıştı. Ya hatıra yani.
Devam etti işte öylece. Sonra e, subay oldunuz. Devam etti bu işler.
Evet.
Ve e, daha sonra da böyle yöneticilik sınıflarında görev yapmaya başladınız.
Tabii önce Genelkurmay Spor Şube Müdürlüğü'nde çalıştım.
Hı.
Daha sonra Kara Kuvvetleri Spor Şube Müdürlüğü'ne geldim. Oralarda görev yaptım. Ve hepsinde de yani çok detaylı e, genelgeler hazırlamak suretiyle komuta kademesinin sempatisini de kazandım.
En
Ve Kara Kuvvetleri'nin ön plana çıkmasını da sağladık yani.
Spor alanında tabii.
Evet.
Peki o dönemlerde biraz bize bahseder misiniz? Kimler geldi, kimler geçti mesela?
Vallahi şimdi tabii yaşım gereği bazı şeyler hafızamdan silinmiş durumda.
Unutuluyor tabii. Tabii tabii.
Fakat çok şeyler yani ben silahlı kuvvetlerde sporun canlanması için çok şey, meş- meşgale verdim ve de komutanların takdirini de kazandım.
Mücadele verdiniz değil mi?
Hazırladığım genelgeler uygulanacak nitelikte ve de e, birlikler arası e, Kara Kuvvetleri kendi bünyesi içerisinde rekabeti de doğurdum. Silahlı kuvvetlerde de ön plana geçtik.
Dört kuvvetin bir arada yarışmasını da sağladınız bu sayede.
Evet. Yani e, şey e, ta- talimat yazma veyahut da e, o şeyi hakikaten ifade kabiliyetimi geliştirdi.
Abdullah Hocam, şimdi Kara Kuvvetleri Spor Şube Başkanlığı üstüne daha sonra da Genelkurmay Spor Şube Başkanlığı.
Buyurun. Genelkurmay, evet.
O başkanlıklarda yaptığınız şeyler
İşte başkanlıklarda yaptığım şeyler zaten e, şu ön plana çıktı ve de Genelkurmay Başkanlığı Spor Şube Müdürlüğü'nü bana verdiler ve o işi başarıyla götürdüm ve uygulanabilir esaslar kurduk, kurduk. Bunlar tabii e, ortaokul vardı, askeri ortaokul. Liseler vardı. Liseler arası şampiyonlarda da, da başarılı oldu. Ve ne bileyim, daha sonra tabii daha şey söyleyeceklerimiz var.
astsubay okulları, e, harp okulları, astsubay okulları, bütün bunların arasındaki yarışmalar, kuvvetlerin yarışmaları.
Ben astsubay okullarında, astsubay okullarında çalışmadım. Hep askeri lise ve harp okulunda görev yaptım.
Hayır, hayır, şeyi diyorum, yani o yaptığınız o kurallar, o genelgeler bütün kara kuvvetleri ve silahlı kuvvetlerin tamamında uygulanması güzeldi.
Tabii tabii uygulandı. Uygulandı tabii. Oralara yazdık, evet. Oralara genelge gönderiyorduk.
Abdullah Hocam, şimdi e, silahlı kuvvetlerde o üst düzeydeki görevleriniz anında yapılan Türkiye Silahlı Kuvvetler Şampiyonalarında filan, e, ben de yarıştığım için biliyorum.
Buyurun.
Kuvvet komutanları hatta genelkurmay başkanları bile gelirdi.
Evet.
Bunları nasıl sağladınız? Ne yaptınız da getirebildiniz onları?
Vallahi rekabet olunca kuvvetler e, sahiplenmeye başladılar. Yani yazılan e, tahriratları, o genelgeleri imzaladılar. Eksik gördükleri yer var mıydı yok muydu ben biraz hatırlamıyorum. Neden? Çünkü ben yaşamış olduğum için tahriratlarımın hepsi genelgelerimin e, itibar görüyordu komuta makamında. Ve de öyle bir durum oldu ki benim tekliflerim e, hakikaten realize edilecek tarzda olanları realize, realize ettik.
Duruma geldi. İşte hocam ama bakın bu şey çok önemli. Yani e, bugün de mesela bazı yarışmalar yapılıyor ama hiçbir kuvvet komutanı ya da genelkurmay başkanını o yarışlarda göremiyoruz.
Evet.
Siz yaptınız bunu. Siz sizin öyle bir şeyiniz vardı ki onları oraya çekebildiniz.
Evet. Evet.
Yani
Ya bir şimdi tahriratları işte yani ihtiyaç, onların da ihtiyaç duyup da meydana getiremedikleri konuyu ben canlandırmış oluyordum.
gündeme getirip. Abdullah Hocam, e, bir dönemde Türkiye
Genel müdür, beden terbiyesi genel.
Genel, Genel Müdür İsmail Hakkı Güngör ve siz de Genel Müdür Muavinliği yaptınız.
Evet.
O dönemlerden bize bahseder misiniz bize?
İsmail Hakkı Güngör gerçekten sporun gelişmesi için ne mümkünse yaptı. Yani kazalar, iller, bütün oralarla ilgili Şey yaptı. Üç kişiydik biz. Genel müdür yardımcısı. Spordan sorumlu genel müdür yardımcısı bendim.
Hı hı.
Personelden sorumlu olan Antalyalıydı. Kardeşi de vardı, gazeteci.
İsmail Hakkı Hocam mesela neler yaptı?
İsmail Hakkı Bey e, çok zeki, gerçek bir kurmay ve çok e, insancıl bir insandı. Beni de kardeşi gibi severdi. Ben de onu abim gibi severdim. Çünkü gerçekten düzgün adamdı. Hiç hilesi yoktu, yalanı yoktu.
Başkanım, Dünya Ordular Arası şampiyonaları yapılıyor idi. Şu anda da zannediyorum yapılıyor. Bunlardan biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi Dünya Ordular Arası Şampiyonası'na ben katıldım. Bu katılmam üç bin engelli ve beş bin metrelerde yarıştım. üç bin metre engelde ve beş bin metrede şampiyon oldum. Şampiyon olunca bana en başarılı atlet ödülü verdiler. O tarihte Genelkurmay Başkanı Nurettin Baransel'di.
Nurettin Baran.
Beni makamında kabul etti. Dedi ki, e, uluslararası yarışmalarda gösterdiğin başarı Türk sporunu ve silahlı kuvvetlerini onurlandırdı. Seni tebrik ediyorum dedi. Ve bana dedi ki bir isteğin var mı? Ben de dedim ki sayın kumandanım, o zaman kumandanım deniyordu, komutanım e, hesabı. Ben dedim uygun görürseniz beden eğitimi öğretmeni olmak, hem şahsi derecelerimi geliştirmek, hem de benden sonraki gençliğe bu yönde hizmet etmek istiyorum dedim. Bunun üzerine derhal imtihana sevk edin, başarılı olursa sınıfını değiştireceğiz dedi. Gazi Eğitim'de yazılı ve sözlü imtihanlara girdim, imtihan ettiler. Onun üzerine başarılı o belgesini alınca beni hemen Harbiye'ye beden eğitimi öğretmeni sınıfına şey, şey yaptı, alınmaz mı emretti.
Olarak atadılar.
Hem belgesi var hem de komuta kademesi emretti. Ertesi sene de devam ettim şampiyonluğa. Ertesi Harp Okulu'nda da bu defa şey atletizme yani spora ağırlık vermek suretiyle e, bir kuvvetler arası yarışmaya güzel atletler yetiştirdik.
bin dokuz yüz seksen bir ve seksen dört yılları arasında federasyon başkanlığı yaptınız. Sizin başkanlığınız döneminde Doğu Ligleri yapıldı. Hatta Doğu değil, Türkiye'nin her tarafına yayılmıştı bu ligler. Ben de bu liglerin hepsinde hemen hemen çoğunda hakem olarak görev yaptım.
Evet.
Bu ligleri Neye istinaden düşündünüz, yaptınız? Bu konuda bizi bir aydınlatabilir misiniz?
Doğu Anadolu çocuğu e, şey metanetli. Yani soğuğa karşı, çalışmaya karşı bahçede çalışır, o, o şey ormanda çalışır, e, annesinin tarlasında çalışır ve onlar mütemahil, yani güçlü irade var. O su, hava şartları da mücadeleyi artırıyor. Onlar mukavemet yarışmalarında gerçekten üstün dereceler yap, yapma, yaptılar, yapa, yapmaya müsaitler.
Evet.
İşte Mehmet Yurdadönleri sayesinde hepsini ne bileyim işte bir hayli bir, oradan atlet çıktı. Ondan sonra bu tahrirat yazma, sürekli şey yapmak, onları öne itmek ve yapmalarını sağlayınca program yapıp gönderilince o program e, uygulama sahası buldu. Buldukça da atletler arttı. Güney kısmı sprinter yeteneğe fazla.
Çıktı.
Orta Anadolu falan işte onları bölgelere hep genelge ve programı uygulama esaslarını e, hissettiğim şekilde, olması gerektiği şekilde e, o tarihlerde yaptım. E, yani hiç üzülmedim. Hepsini e, gururla şey yaptım, yapmaya çalıştık yani.
Çok teşekkür ederim de bu sorunun devamı da var Sayın Başkanım. Şöyle biz evet, tabii.
Genel müdürden de büyük destek gördük. Bütçesini Atletizm Federasyonu sürekli artırdı.
Evet. Biz genel olarak e, genel olarak doğudan, güneydoğudan e, mesafeci sporcuların çıktığını düşünüyoruz. Fakat o tarihlerde pist yarışmaları yaptık. Ben çok iyi hatırlıyorum. Van'da, Ağrı'da, Kars'ta pist yarışmaları yaptığımızı çok iyi hatırlıyorum.
Evet.
Yani normal olarak yani bir gülle atma yarışması, sprint yarışmalar, atma, yüksek atlama yarışmaları dahi yapıldı o tarihlerde.
Gruplara ayırdık. Yani illeri böldük ve oradaki lider ili şey yaptık. Mesela Zonguldak.
Aynen öyle oldu. Evet, evet.
Neydi rahmetli Cirit'in ismi?
Şey, Kemal Köksal.
Evet, Kemal Köksal.
Kemal Köksal, evet.
İşte o, o, o tür insanları şey yaptık. Mersin'de sprinter yüz iki yüz koşan
Şey,
Seyf Alanya.
Seyfi Alanyalı.
e, kardeş, iki kardeş vardı. Neydi onların?
Nazmi Alanyalı, Seyfi Alanyalı.
He? Seyfi Alanya.
Nazmi ve Seyfi, evet.
Mehmet. Evet.
Hocam, e, o federasyon başkanlığı döneminde yaptığınız dönemde bu yarışmalar, bölgelerdeki yarışmalar ve o, bu güzel projeleri devam ettirirken ortaya çıkan sporcuların e, için neler yaptınız?
Buyurun. Belirli, belirli bir ilde hepsini topladık. Orada yatılı hale getirdik.
Yatılı hale geldiler. Hem derslerini çalıştılar hem idman yaptılar. Kampları aldık. Kamplarda besledik. Kamplarda yarışları şey yaptık. Ondan sonra dediği gibi mesela Sivas'taki geldi, ne bileyim yüksek atlamadı, uzun atlamadan şu büyük derece yap, sonradan da profesör, profesör oldu çocuk.
Evet.
Yani onları hep anne babalarının e, emin ellerde olduğunu onlara yazıyordum. Emin ellerde endişe etmeyin, çocuklarımız güven içerisindeler falan diye anne babaya da hitap ediyordum.
Güven içinde, güven altında
Yazıyordum. Ve çocuklar belirli yerlerde kamplara girmek suretiyle hem besleniyorlardı hem de düzenli idman yapıyorlardı.
sporlarını yapıyorlar.
Maşallah.
Daha önce Artun Hocam'ın da bahsettiği gibi Türkiye'deki en büyük yarışmalardan bir tanesi, hatta dünya çapındaki yarışmalardan bir tanesi bin dokuz yüz otuz altı yılında başlayan Atatürk koşularıdır.
Işık şey yaptı da.
Bu yarışlar bin dokuz yüz otuz altı yılında başladı. Sadece pandemi nedeniyle evvelki sene hariç bugüne kadar hiç aralıksız devam etti. Ve siz de bin dokuz yüz elli üç yılında Atatürk koşusunda şampiyon oldunuz.
Evet.
Atatürk koşusuyla ilgili söyleyecekleriniz var mı? Dünü nasıldı, bugünü nasıl?
Atatürk yarışları gerçekten Atatürk'ü anmak ve Atatürk'ün izinde bir gençlik yaratmak bakımından çok önemli bir yarış. Yani Atatürk yarışı gururla herkesin koşabileceği, koşması gereken ve okulları bu yöne doğru yönetmenin gereğine inanan bir insanım. Gerçekten o yarışı koştum ben, kazandım ve hükümet meydanında, vilayetin önünde sonuçlandı.
Abdullah Hocam, yine federasyon başkanlığı dönemlerinizde yaptığınız güzel bir şey daha vardı.
Buyurun.
Ee, bölgeler arası atletizm yarışları.
Evet.
Yani Ankara bölgesinde olup İstanbul kulübünde ya da İzmir kulübünde, Mersin kulübünde olabilirsin.
Bölge bölge, evet.
Ama bölge bu bölgede yaşıyorsan bu bölgenin takımında yarışacaksın şeklinde.
Evet.
O bölgeler yarışından biraz bahseder misiniz projede?
O bölgeler yarışı tabii her il kendi ilinin başarılı olması için çalışır. Galatasaraylı olabilir, Fenerbahçeli, Beşiktaşlı. Ama bölge olunca Ankara, İstanbul, İzmir o vilayetleri kapsayacağı için o yönüyle rekabeti sokmaya çalıştık.
Artırma.
Mesela o rekabette İzmir olsun, belirli dallarda İzmir, belirli dallarda İstanbul, ona belirli dallarda Ankara falan üstünlük sağlıyor.
Bir de Anadolu karması vardı değil mi?
Efendim?
Anadolu karması mı vardı bir de?
Evet.
Evet.
Evet, Ankara, İstanbul, İzmir ve Anadolu Karmaları diye geçerdi yarışın ismi.
Ve Anadolu karması. Evet. Başka programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.